Arkadaşlar, Hurda Piyasası'na tekrardan hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün sizlere arkadaşlar lityum pillerden bahsetmek istiyorum. Lityum pillerin e, bir sınıfı da cep telefonu bataryaları. Bildiğiniz üzere arkadaşlar cep telefonu bataryaları geri dönüşebilir. Hatta bütün bataryaların üzerinde şöyle geri dönüşüm logosu var. Hatta çöpe atmayın. Geri dönüşüm uyarı işareti var. Çünkü bunlar patlayıcı olabilir. Bunları stoklarken birbirinden ayrı şekilde, yani yan yana gelmeyecek şekilde, yani mesela bunları çuval yaptığınız zaman diyelim yüzer kiloluk çuvallar, çuvallar birbirine çok yakın olmayacak şekilde stoklamanızda fayda var. Çünkü bir tanesi yandığı zaman komple hepsinin yakar arkadaşlar. Çünkü bu patlayıcı bir madde. Yani bunlar sobaya atılmaz. Geri dönüşümü mümkün bunların. Stoklarken de açık havada, yani üzeri yine kapalı olacak ama açık havada stoklanmasında fayda var. Dediğim gibi bunlar geri dönüşebilir materyaller. Ha, normal laptop piller de lityum bildiğiniz üzere. Onunla bunun fiyatı farklılık arz etmektedir. Bu fiyat, bu cep telefonu pilleri bir miktar daha laptop pillerine göre düşük. Çünkü bunların stoklaması çok sıkıntı. Patlama olasılığı çok yüksek. Aynı zamanda bu yandığı zaman, yani herhangi bir patlama olduğu zaman bunun dışı kapı plastiktir arkadaşlar. Kapalı ortamda bunu stoklarsanız zehirli gaz açığa çıkar. Suyla temas etmemesi gerekiyor. Şu şekilde mesela bakın şişmiş. Şişti. Şişmesinin tek sebebi arkadaşlar içindeki biriken yük artık taşıyamıyor. Yani bu patlayabilir. Bunun içinde kesinlikle yük vardır. Bunlar tehlikeli. O yüzden bunları geri dönüştürmeden önce bunları ayırıyoruz. Videonun açıklama kısmında yine bunları değerlendirebileceğiniz firmaların linklerini aşağı bırakacağım. Web sitemiz üzerinden de bunları değerlendirebilirsiniz. Genelde bunları perakende olarak değerlendirmek istiyorsanız bunların bir değeri yok. Yani çok olması lazım. Yani bir kilo, iki kilo falan değil. Yani bunlar firmalar biriktiriyor. Geri dönüşüme gönderiyor mesela. Yani bayağı yüksek. Yani en az yüz kilo olması lazım ki değer atfetsin. Ama bir tane bile olsa bunları çöpe atmayın. Çünkü bu patlayıcı dediğim gibi yanıcı. Aynı zamanda çevreye ciddi olarak zarar verir bu piller. Bundan dolayı bunları en yakın geri dönüşüm tesislerine teslim etmenizde fayda var. Hakeza burada normal piller de var. Normalde geri dönüşüm tesislerine bu şekilde bazen içine atıyorlar. Bunların da geri dönüşüm var ama bunlar nikel kadmiyum piller ya da çinko alaşımlı piller olabiliyor bunlar. Bunların da geri dönüşümü var. Mesela çinko karbon piller. Bunların geri dönüştürüldükten sonra içindeki çinko ve karbon ayrılır. Bunları da tarım sektöründe kullanılabilir arkadaşlar bu piller. Geri kalan dış çerçevesi de bildiğiniz üzere metal. Bunlar da demire gider. Şunların Bu pillerin plastikleri ısıya bir miktar daha dayanıklıdır ama bunun içinden çıkan enerjiye de bunları patlatmaya yeter arkadaşlar. Bu da yanıcı sonuçta. O kadar yüksek ısı verir ki bunlar. Mesela burada yedi yüz mAh bir tane pil varmış. üç nokta yedi volt. Bu da şişmiş. Her an patlayabilir. Ama her an dediğimiz zaman e, böyle güm diye patlamıyor. Dikkat ederseniz fazla yükleme bu pilleri, hani YouTube'da falan video görmüşsünüzdür. Telefonda konuşurken hep patlama yapan piller bu şekilde. Bunların da tez zamanda değiştirilip kalan pilin de güvenlik tedbirlerini alarak en yakın geri dönüşüm tesisine teslim edilmesi gerekir. Bunları sakın ha sakın toprağa gömmeyin. Birincisi bunlar çok e, zehirli maddeler ihtiva eder. Aynı zamanda zehirden ziyade bunlar geri dönüşüm maddeleri de var bunların içinde. Firmalar bunların ikisini ayırıyor. <clears throat> Geri dönüşüme gidenler geri dönüşüme gider. Zehirli olan maddeler de arkadaşlar çevreye zarar gelmeyecek şekilde bertaraf edilir. Lityum piller şu an günümüz teknolojide kullanılan pillerdir. Depolama kapasitesi daha yüksektir. O yüzden lityum piller tercih ediliyor. Lityum elementi fiyatları pahalıdır. Biliyorsunuz biz de ülkemizde lityum yatakları olmasına rağmen şu anda dışarıdan ithal ediyoruz. Bunlar yurt dışı sermaye kazandırmak lazım. Güncel fiyatlara da hurda piyasası nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Lityum pillerle alakalı sorularınız varsa videonun açıklama kısmında var arkadaşlar cevapları. Videoda da var. Daha fazla sorunuz varsa da yorum kısmına yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı merak bekliyoruz. Ee, yorumlar çerçevesinde de geri dönüştürülemeyen maddeleri tek tek listeliyoruz arkadaşlar. Bunlar elektronik atık kategorisinde değerlendirilir. Firmalar nikel karbon ya da lityum iyon pilleri ayrı ayrı arkadaşlar seçerek geri dönüştürür. Normalde bunların hepsi aynı anda geri dönüşüm sağlanmaz. Ama ekseriyetle bu kutuda lityum piller var. Şu şekilde gördüğünüz üzere lityum pillerinizi en yakın geri dönüşüm tesislerine teslim etmenizde fayda görüyoruz. Genellikle lityum piller küçük el aletlerinde, iletişim cihazlarında, telsizlerde çıkar arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.